Ay bu adama ne iftirası atmışlar. Ay şaka yapıyorsunuz.
Bugün yeterince negatif konuları konuştuk, birazcık da pozitif konuları konuşalım. Yusuf Dikeç'in bu pozunu artık bilmeyen görmeyen muhtemelen kalmamıştır. Türkiye bildiğiniz gibi iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarında elli bir yaşındaki Yusuf Dikeç'i gönderdi ve Yusuf Dikeç göz koruması, lensi, kulak koruması falan hiçbir ekipmanı olmadan bizlere gümüş madalyayı kazandırdı. Ve evet, bunu tekrardan söylüyorum, gümüş madalyayı kazandık arkadaşlar. Çünkü bu sonrasında sosyal medyada bayağı bir tartışıldı. Bazı kullanıcılar bu adamın madalya kazanmadığını iddia etti fakat hayır, bu adam madalya kazandı. Ve hayır, yine bazı insanların söylediği gibi bu adam kötü atış falan da yapmadı. Ya bu insanlar niye böyle paylaşımlar yaptılar bilmiyorum ancak Yusuf Dikeç'in atışı gayet de iyiydi.
Karizma man.
Ve kendisi on metre havalı tabancada gümüş madalya aldı. Yani evet, bu madalyaların elbette kategorileri var. Bu yüzden de bu arkadaşın yaptığı gibi işte belli bir kategoriyi paylaşıp bak kardeşim Yusuf Dikeç herhangi bir madalya almamış demek birazcık komik duruyor. Her neyse, gelelim Yusuf Dikeç'e. Kendisi Türk emekli astsubay ve atıcılık sporcusudur. Tabanca kategorisinde
Ya size bir şey söyleyeceğim ya. Kötü insanlar her yerde var da olan adam madalya getirdi. Tamam mı? Yani şununla alakalı kötü ne söyleyebilirsin ki?
Yani.
Yani ne olabilir ki ya? Ben bundan sonra valla hayır bir şey söyleyeyim mi?
Hayır getirmedi.
Ben bundan sonra toksiklere kızmayacağım ya. Bak ciddi söylüyorum, kızmayacağım. Ya demek ki bu şey değil, anladın mı? Hani bize özel bir şey değil.
Yok canım.
Yani Allah Allah, elli bir yaşındaki adam, tamam mı? Yani yaşının falan bir önemi yok bu arada. Adam ya şu an bak oğlum o adam konuşuluyor, anladın mı?
Koruma şey olmadan.
Bu kıskançlık abi ya. Bak harbi çok kötü insanlar var ya.
yarışmaktadır. Ve şu anda kendisi elli bir yaşında ve kazanmış olduğu bu madalya sayesinde Türkiye atıcılık konusundaki ilk madalyasını almış oldu.
Evet, hazımsızlık.
Ancak emin olun Yusuf Dikeç'in bize öğretmiş olduğu tek ders bu değildi. Yusuf Dikeç aslında bizlere yarışmalarda birinci olmak yerine yarışmalara damga vurmanın çok daha önemli olduğunu göstermiş oldu.
Aynen.
Çünkü yarışmayı kazanan rakibimiz her ne kadar birinci olmuş olsa da dünyanın neredeyse hiçbir yerinde konuşulmadı. Hatta Yusuf Dikeç'in yüzde biri kadar bile konuşulmadı.
Adını bile bilmiyorlardı.
Oğlum adama ya şimdi biliyorsunuz Instagram olmadığı için sabahtan beri Twitter'da geziyorum. Oğlum yani Hitman'in şeyinden, sayfasından, işte Elon Musk'ından, işte Tekken şey yap, animasyon yapmış, John Wick'le oğlum herkes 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 her, herkes adamı konuşuyor ya dünyada.
John Wick, Hitman.
Yani aslında işte ama altın alabilirdi lan. Abi çok enteresan insanlar var ya.
Sadece dünya gündeminde de değil, adam kendi ülkesinde bile konuşulmadı. Ya adamın madalya götürdüğü kendi ülkesinde bile adam yerine Yusuf Dikeç konuşuldu. Yani siz düşünün, Türkiye gerçekten belki de uzun yıllar sonra ilk defa dünyanın gündemine oturdu denebilir. Ve ben belki de hayatımın hiçbir noktasında Türkiye'nin bu kadar fazla dünya gündeminde olduğunu görmemiştim. Çünkü atılmış olan postlara baktığımız zaman yüz otuz milyon, elli milyon, yetmiş milyon, hatta en ölü post iki milyon görüntülenmeye sahip.
Evet.
Ama tabii ki bu kadar dünya gündemi olunca eleştirilerin de hedefi oluyorsunuz. Ve maalesef ki bu eleştiriler öyle yabancı insanlardan da değil, bizim insanlarımızdan geldi. Elbette eleştiri eleştiridir fakat yapılan eleştiriler bence yapıcı değil. Yapılmış olan ilk eleştiri şuydu. Lan bu adam niye eli cebinde atış yapıyor da bizi rezil ediyor? Belki düzgün bir atış yapsaydı altın madalya alacak.
Hayır bak öyle dememişlerdir. Bu adam niye eli sikinde atış yapıyor demişlerdir. Bak yemin ediyorum bunu söylemişlerdir. Eli cebinde falan dememişlerdir.
Ama eli cebinde artistlik yapmayı tercih etmiş falan. Dostlarım, öncelikle Yusuf Dikeç'in açıklamasına göre kendisi en rahat bu şekilde atış yapabiliyormuş. Yani bunun artistlikle, şovla falan hiçbir alakası yok.
Yani adam nasıl rahat atıyorsa.
Tamamen tercih meselesi. Ayrıca bunu Yusuf Dikeç bizlere çok güzel bir şekilde gösterdi diye düşünüyorum ama yarışmalarda birinci olmaktan ziyade yarışmaya damga vurmak önemlidir. Ve Yusuf Dikeç emin olun bu yarışmaya gayet de damgasını vurdu.
Aynen öyle.
Ve uzun bir süre boyunca da hiçbir şekilde unutulmayacak bir isim haline geldi kendisi. Ve bunu da tüm Türkiye adına yaptı. Yani bizim burada bu adamı tebrik etmemiz gerekiyorken niye gidip köstek oluyoruz, ben bunu anlamış değilim. Ha, eleştirinizi elbette yapabilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama
Abi eleştirilecek de bir şey yok, anladın mı?
yaptığınız eleştirilerde keşke birazcık daha mantıklı olsaydı. Yapılan ikinci eleştiri ise şu. Neymiş efendim, yarışmayı kazanan adam daha fazla gündem olmayı hak ediyormuş da Yusuf Dikeç bunun önüne geçmiş de adamın önünü kesmiş de bilmem ne de bilmem ne. Ya kardeşim, bu adam oraya çıkıp beni gündem yapın diye bağırdı mı anasını satayım?
Ah.
Adam gayet cool bir şekilde çıktı, atışını yaptı, daha sonrasında gündem oldu. Bu kadar. Yani kalkıp da bundan dolayı adamı aşağı çekmek ne bileyim bana çok itici geliyor lan. Ya ayrıca bu bizim üzülmemiz gereken bir durum da değil. Bizim buna tam tersine sevinmemiz gerekiyor. Çünkü bizim ülkemizden olan bir sporcu şu anda tüm dünyanın gündemi oldu. Ve tekrar söylüyorum, tüm dünyanın derken gerçekten abartmıyorum.
Evet yani.
Dünya üzerinde en azından son zamanlarda belki de hiçbir Türk bu kadar fazla konuşulmamıştır. O yüzden Yusuf Dikeç'i ben şahsen buradan tebrik etmek istiyorum. Gerçekten çok iyi bir iş başardı. Özellikle de kendisi başarı elleriniz cebinizdeyken gelmez diye bir ifade kullandıktan sonra elleri cebindeyken böyle bir atış yapıp böyle bir başarı yakalaması gerçekten çok ironik olmuş. Bu arada hazır konumuz Yusuf Dikeç, şundan da bahsetmeden geçmeyeyim. Özellikle Twitter'da bu adam hakkında açılan binlerce sahte hesap var ve bu hesaplar sürekli olarak bu adam üzerinden etkileşim sağlıyorlar ve bundan büyük ihtimalle de para da kazanıyorlar. Lütfen bu saçma sapan hesaplara hiçbir şekilde prim vermeyin. Yusuf Dikeç'in şu anda benim bildiğim kadarıyla sadece bir tane Instagram hesabı var. Onun dışında sosyal medyayı kullanmıyor. Bu
Onu da göremiyoruz.
yüzden bu sayfalara lütfen daha fazla etkileşim sağlamayın. Çünkü gördüğüm kadarıyla halen daha bu işin ekmeğini yemeye çalışıyorlar. Aman diyeyim, dikkatli olun. Her neyse, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.